Ya anne sinemaya gitmeyi çok özledim ben.
Kolay gelsin.
Aa Hülya abla.
Efendim canım.
Ee, bize televizyon ayarlar mısın? Kadir abiden çok istedik ama bir türlü ayarlayamadı. Ama sen kesin ayarlarsın.
Ya evet evet evet. Çeşme'ye Bodrum'a gidemedik. Bari magazin programlarından seyredelim.
Tamam canım, hallederiz hallederiz.
Aa, aa, bu da Kadir gibi hallederiz demeye başladı. Hiç boşuna umutlanmasak mı acaba? Aa, ama Hülya'cığım biz televizyonu odamıza istemiştik.
Ama Müjgan abla bunu bile zor buldum. Onu da sizin odanıza koyarsam diğer müşteriler de ister.
Bu otelin ilanında odalarda klima, minibar, televizyon gibi şeyler yazdığını hatırlatırım Hülya abla.
Pelinciğim, Kadir'in yalanlarından ben sorumlu değilim. Onu kendisine sorsanız.
İyi aman hadi bari buna da razıyız.
Hadi aç bakalım Hasan.
Tamam Hülya ablacığım, açıyorum.
Hülya, sen bu televizyonu nereden buldun?
Şu ilerideki pansiyona dört beş tane varmış, birini bana çok ucuza verdiler.
Ne yani, sen buna para mı verdin? Etrafa yine para mı saçtın Hülya?
Karışma Kadir.
Aa, televizyon. Ay süper. Bodrum'da neler oluyor çatlıyordum meraktan. Hadi yürü seyredelim.
Şşş, Meto, kızlar televizyon seyretmeye gidiyor, ben de gidiyorum.
Ne kadar banal bir aktivite.
Entel entel konuşma.
Televizyon seyrederek mi tavlayacaksın kızları?
Evet, aynen öyle. Çünkü ben televizyon seyrederken acayip espriler yapıyorum. Hem ne demişler? Kızlar kendilerini güldüren erkeklere bayılır. Like this.
Aa, bu ne ayol? Bir tek Yunan kanalını çekiyor, onu da karlı gösteriyor.
E, belki de Yunanistan'da kar yağıyordur. <laughs>
Normal Türk kanalı yok mu ya? Evet ya, yerli magazin programı istiyoruz biz.
E, bu da magazin programı ama karıncalar üzerine. <laughs>
Zaten bir şey tam olsa şaşardım.
Bir saniye Müjgan abla, bakıyoruz. Çekmiyor mu Hasan?
Çekmiyor Hülya abla ya, çekmiyor.
<laughs> Hülya'nın koltuğunu sallamak için çok iyi bir fırsat.
Of ya of.
Ne o Pelin Hanım? Öğle yemeğinde yeni yönetimi alkışlıyordunuz. Bakın fiyoskolar başladı.
Susar mısın Kadir?
Biz yerli kanal istiyoruz Hülya Hanım. Hem de cam gibi olacak. Burası ne biçim tatil köyü kardeşim?
Galiba Yunan kanalları daha çekici program yapıyor. Baksanıza bir tek onu çekiyor.
Ne yani? Bir akşam haberi dinleyeceğiz diye Yunanca kursuna mı gideceğiz?
Biraz bekler misiniz Kadir Bey?
Bekleyemem, ben tez canlı bir müşteriyim.
Hasan olmuyor mu?
Ya olmuyor Hülya abla ya.
Yönetim istifa, yönetim istifa. Ah!
Arkadaşlar, arkadaşlar, yarım saate kadar televizyon hazır. Hemen bu uydu anteni receiver aldırıyorum. Siz bir çay içene kadar hazır olur. Yürü Hasan ben.
Uydu anteni mi? Receiver mı? Hülya, ah Hülya. Hülya, Hülya, olmaz. Uydu anteni kaç para? Senin haberin var mı? Anten manten alamazsın, bütçemiz yok.
Ah, ne oldu Kadir Bey? Demin cam gibi televizyon istiyordunuz.
Vazgeçtim. Ben şimdi gider milleti televizyon seyretmekten vazgeçirtirim.
Olsun patron, alalım ya. Nasıl olsa ligler de başladı. Akşamları maçları izleriz.
Sen sus tombili baykuşa sen. Saçmalama Hülya. Gel bak insanlar nasıl ikna edilir gör. Hem de işletmeciliği öğrenmiş olursun. Heh. Çekil, çekil, çekil. Gel bakayım Dombili. Arkadaşlar, bir dakika beni dinleyin.
Dinleyin. Aa, bakın Türk kralı çıktı. <laughs>
Bu güzel tatil günlerinizi televizyonun karşısında telef etmeyin. Çünkü televizyon bir aptal kutusudur. Sakın aptal olmayın.
Çok doğru söylüyor. Televizyon aklımızı paralize eder.
Evet, aynen öyle eder. Televizyon sizi aptal eder, uyuşturur, beyninizi yıkar. Oysa bakın orada güneş var, deniz var. Gidin, yüzün, güneşlenin.
Kitap okuyun.
Evet, yürüyüş yapın. Ee, kendinizi televizyona mahkum etmeyin. Yoksa televizyon size ham yapar. Sağlıklı, bilgili birer vatandaş olacağınıza tüketim toplumunun birer parçası olursunuz. Her söylenene inanırsınız. Bunu kendinize yapmayın. Televizyonun tutsağı olmayın. Mutluluk televizyonu kapatmaktan geçer. <laughs> Evet, haydi arkadaşlar tatile.
Aman aman anlaşıldı, televizyon falan seyredemeyeceğiz. Hadi yürü Pelin, gidelim.